Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi'nin dün çok özel konukları vardı. Sahil Güvenlik Marmaris Grup Komutanı görevinden ayrılan Albay Fatih Erhan ve yeni Grup Komutanı Deniz Yarbay Mete Çağlar'la birlikte Deniz Ticaret Odası'na veda ziyaretinde bulundu.
Bu da kupamız. Bu da çantası. Bu da yeni grup komutanı.
Albay Erhan veda ederken Oda Başkanı Mengi'ye hediyeler verdi. Mengi de Albay Erhan'a kendisine denizlerin korunmasında ve can güvenliğinin sağlanmasındaki başarılarından dolayı teşekkür ederek yeni görevinde başarılar diledi ve plaket takdim etti.
Orada geç tarihinde bunlardan çok az sayıda vermiştir.
Sağ olun başkanım.
Çok değerli olduğumuz için bunu size vermekten o da adına gerçekten iyi güzel şeyler yaptık.
Çok sağ olun. Duygulandırmayın beni. Vallahi